Dünya Sağlık Örgütü yaşlılık tanımlamasını değiştirdi. Daha önce 65 yaşının üzerini yaşlı olarak tanımlıyordu. Artık bu tanımlamaya yeni bir boyut getirdi. Şimdi 17 yaşına kadar ergen, 18 yaşından 65 yaşına kadar genç diyor. Bakın dikkatinizi çekiyorum. 65 yaşına kadar artık genç yaş grubundasınız. 65 yaşından 79 yaşına kadar orta yaş ve 80 yaşının üzerine de artık yaşlı diyor. Yani eğer siz 65 yaşına kadar olan bir yaş grubundaysanız hala genç gruba giriyorsunuz. Peki neden anlatıyoruz bunu? Şimdi polikliniğe hastalarımız geliyor. Daha 60 yaşında hastalarımız ama ben artık yaşlandım, ben artık böyle yani her yerim ağrıyor diyorlar ve asıl olarak mental olarak kendilerini yaşlı olarak düşündükleri için kendilerini de o şekilde hareket etmeye alıştırıyorlar. Yaşınız 65 yaşının altında ise Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hala genç yaş grubundasınız. Ona göre düşünün, ona göre hareket edin.